Poriş. Poriş, topları mı serdin sen önüne?
Sevdim.
Ne kadar çok top var burada. Her renk top var sanırım. Hangi renkler var Poyraz? Göster bakalım bize topların renklerini.
Kırmızı bir top var.
Tamam, başka?
Yeşil bir top var.
Tamam, başka ne renk var?
Sonra bir yeşil top var.
Evet, sarı nerede?
Burada.
Aa, turuncu da var mı peki?
Var.
Hani?
Burada.
Aa, başka ne renk var? Göster bakalım.
Burada turuncu da babayla oynuyor.
Sarı nerede? Sarı nerede?
Burada.
Mavi nerede?
Burada.
Peki Poyraz, sen bu topları böyle yere serdin. Biz bu toplarla başka bir oyun oynayalım mı?
Olmaz olmaz. Sana toplar var.
Hmm, tamam, toplar var da toplarla bir oyun oynayalım diyorum. Ne dersin? Bak şimdi sana ben toplarla ne göstereceğim biliyor musun?
Ya.
Bu ne Poyraz?
Ona keser.
Fön makinesi. Fön.
Şimdi ona keser bunu koyayım.
Heh. Evet, koyacak mısın?
Koyacağım.
Çalıştırıyorum. Koy bakalım. Fön makinesine topları koyacağız. Poyraz biraz bu tarafa gel anneciğim. Fön makinesinin kablosu yetişmeyecek.
Geldim.
Heh. Gel bakalım. Koy topu. Aa! <laughs> Bakın. <laughs> Fön makinesinde top uçuyor bakın. Hatta böyle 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 çevirebiliyoruz. Çok eğlenceli. Bakın Poyraz bak şimdi düşecek. Poyraz bak şimdi düşecek. Aa, düştü. <laughs> Gidiyor. <laughs> Gitti. Poyraz başka uçuralım mı?
Bir tane bir şey.
Ha. Bir tane de sarı mı uçuralım? Tamam hadi sarıyı da uçur. Koy. Aa, Poyraz. <laughs> Poyraz nasıl uçuyor böyle? Aa, inanmıyorum. Bak fön makinesinden böyle hava çıkıyor, top uçuyor. Poyraz ayarını düşüreyim mi? Bak şimdi. Aa, komple düşürdüm. Komple top düştü. <laughs>
Dünyadan da bir sırtı.
Aa, bir tane de şey yap Poyraz. Yeşil koy bakalım, bir tane de yeşil. Koy bakalım yeşili. Açıyorum.
Olsun koy.
Hadi.
Sana.
Dök. Hadi topu tut. Hadi.
Olsun sen de.
Anneciğim ben kameraya çekiyorum ama. Aa, Poyraz bak bunun poposuna yapıştı. Hadi koy. Koy.
Olsun sen koy.
Tamam sarı koy o zaman. Hadi koy bakalım.
Olsun olsun olsun.
Oğlum ben fön makinesini tutuyorum.
Sana olsun.
Nasıl yapabilirim?
Sana götürdüm.
Ben çalıştırıyorum. Koy bakalım. Hadi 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 koy.
Kapat kapat.
Aa, biraz önce koydun ya Poyraz.
Olsun.
Heh.
Yeni
Heh. Ay uçuyor. <laughs> Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Fön makinesini çalıştırıyoruz. Topu üstüne koyuyoruz. Top böyle uçuyor. Şöyle sağa sola da çeviriyorum. Fön makinesi onu uçuruyor. Ayarını düşürelim şimdi.
Anneciğim, anneciğim kapat, kapat.
Aa, Poyraz bak ayarını düşürünce birazcık aşağıdan uçmaya başladı. Gördün mü?
Anneciğim, anneciğim, anneciğim.
Şöyle bir daha.
Kapat, kapat.
Aa, tamamen kapandı.
<laughs>
<laughs> Bak top gitti. Hadi Poyraz bir tane de kırmızı uçuralım. Ne dersin?
Evet.
Hadi çalıştırıyorum. Hazır.
Anneciğim, anneciğim, anneciğim.
Efendim aşkım.
Sen koy.
Tamam.
Kırmızı
Ben çalıştırıyorum. Sen koy bakalım kırmızıyı. Koy. Koy.
Anne.
Hadi koy. Kırmızı koy. Heh, yok koyamadım. Bir daha koy. Hayır hayır. Fön makinesinin üstüne koyacaksın. Koy. <laughs> Öyle yapma. Koysana. Heh, heh. Şöyle üstüne bırak Poyraz. Üstüne bırak. Evet, evet, evet. İşte bu. İşte bu. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ne kadar eğlenceli. Fön makinesiyle topları uçuruyoruz. Aa, çok eğlenceli.
Anneciğim, anneciğim, anneciğim kapat.
Aa, hadi kapatalım. Şimdi Poyraz'cığım, hmm, bir tane de şu maviyi. Şu maviyi koy bakalım. Hı, çalıştırıyorum. Koy bakalım. Yok koyamadın. Al bir daha koy. Dur çalı.
Anneciğim,
Al. Al bakalım. Hadi. Koy bakalım. Evet, evet gördüğünüz gibi bakın. Hatta böyle döndürüyorum. Bakın, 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 bakın. Aa!
anneciğim, anneciğim, kapat, kapat.
Poyraz bak.
Hadi kapat, kapat.
Poyraz bak şimdi bak. Seyret Poyraz bak.
Hadi kapat, hadi kapat.
Tamam kapatacağım oğlum bak. Top benimle birlikte geliyor Poyraz, çok eğlenceli. Bir düşüreyim mi bir ayar? Ama yok, düşürünce tamamen kapanıyormuş. Kapatıyorum. Ay açıldı. <laughs> Kapatıyorum. Ay ay top bir oraya gidiyor, bir buraya gidiyor, bir oraya gidiyor, bir buraya gidiyor, bir oraya gidiyor. <laughs> Poyraz çok eğlenceli. Kapattım ve top düştü. Poyraz çok eğlenceli bir oyun oldu. Peki bir de bunlara şöyle fön makinesi tutalım mı? Toplara bakalım gidecekler mi? Aa! <laughs> Toplarımız uçuyor. Huu! Ay, evet toplarımız uçtu. <laughs> Evet. Toplarımız gidiyor. Woo! Woo! Toplarımız uçtu. <laughs> Poyraz çok eğlenceli.
Anneciğim, anneciğim.
Bak buraya da.
Ama bana Tuttum.
Aa, olsun, bir şey olmaz. Hava üflüyor anneciğim. Hadi bir tane daha sarı koy bakalım. Sarı çok güzel uçuyor.
Onu.
Evimizin her tarafına toplar uçuştu.
Şey Ne diyor, ne diyor, ne diyor, ne diyor, ne diyor.
Görüyorsunuz. Bakın.
Şimdi, şimdi,
Efendim aşkım. Heh.
şimdi top uçacak.
Hadi uçurt bakalım. Çalıştırıyorum. Hazır mısın?
Hızım.
Çalıştırdım. Koy topu. Hadi koy topu.
Koydum.
Hayır hayır, bunun üstüne koy. Heh. Evet. <laughs> Poyraz gördün mü? Çok eğlenceli. Sen de yapmak ister misin?
Olmaz olmaz.
Olmaz mı? Ben yapayım. Tamam. Fön makinesini tutmayacaksın mı?
Koydum.
Evet. Bakın arkadaşlar, evinizde sizin de toplarınız varsa böyle deneyebilirsiniz.
Ne diyor, ne diyor, ne diyor, ne diyor, ne diyor, ne diyor. Hemen gözleri kapat. Hadi kapat, kapat.
Kapattım. Top düştü. Top kaçtı. Bir daha çalıştıralım mı?
Olmaz olmaz. Şimdi mavi.
Ha tamam. Mavi mi çalıştıracağız?
Mavi uçacak.
Hadi uçurayım mı?
Tı, tı, tı.
Çalıştırayım mı? Çalıştırdım. Koy maviyi. Koy maviyi.
Koydum. Bunu koydum.
Hayır hayır, oraya niye koyuyorsun anneciğim? Fön makinesinin üstüne koy, uçsun. Evet. Aa, uçmadı. O biraz ağır geldi herhalde. Biraz bak Poyraz, şurada hafifler. Aa, bunu koy. Hafif ağır toplar da var. Onlar uçmuyor sanırım. Hafifleri koy anneciğim. Koy. Evet. Şimdi mavi uçuşuyor. Bak nasıl dans ediyor Poyraz top. Gördün mü? Aa, ayarını arttırayım mı?
Diyor. Artı.
Huu! <laughs> Bakın ayarını arttırınca nasıl uç. Dur düşürelim.
Kapat.
Efendim.
Artık. Ama gözleri kapat.
Kapatınca düşecek bak. Dikkat et. Bak şimdi. Aa, düştü.
<laughs>
Şimdi hangi renk yapalım Poyraz? Son bir tane daha yapalım. Yeşil yapalım. Hiç yeşil yapmadık sanırım. Bak.
Evet.
Bak bu yeşillerden yapalım. Bunlar çok güzelmiş.
Olmaz olmaz. Sana bu iş.
Tamam, çalıştırıyorum. Hazır mısın?
Hazırım.
Aa, çok zevkli. Poyraz, bu oyunu çok sevdim ben.
Anneciğim, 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 anneciğim.
Efendim.
Ama gözleri kapat.
Poyraz bak top nasıl uçuyor.
Hadi. Anneciğim, anneciğim. Öyle diyor.
Yakala bakalım topu. Yakalamaya çalış. Hadi topu yakalamaya çalış. Al. Al topu. Tut topu hadi tut. Bak tut. Topu havada kaldı. Bak topu tut, kurtar hadi fön makinesinin oradan. Al bakalım. Elini uzat. Uzat elini, topu al. Tut topu. Poyraz topu tut. Poyraz topu tut.
Kapat, kapat, kapat.
Tamam, kapatıyorum. Bıt. Aa, e, işte bu kadar. Başka yapalım mı yoksa bitirelim mi bebeğim? Ne dersin?
Diyelim.
Bitirelim mi?
Değilim.
Bitirelim ne oğlum? Bitirelim de.
Peki değilim.
O zaman ayağa kalk bakalım. Kalk ayağa.
Ayağa kalkamadım.
Neden kalkarsın? Hadi kalk, şimdi topları uçuracağız.
Anneciğim, anneciğim, anneciğim.
Tamam, yardım edeyim, gel. Bugün pek bir nazlıyız. Bugün pek bir nazlıyız. Şöyle kenara çekil bakalım. Topları uçuralım mı şimdi seninle?
Değilim.
Şuraya doğru gitsinler mi toplar? Hazır mısın?
Hazırım.
Gidiyor toplar. Evet. Şimdi toplar uçacak. Aa! Aa! <laughs> Görüyorsunuz arkadaşlar. Bütün toplarımız uçtu. Wow! Poyraz şunu da uçuralım mı? Wow! Aa! Her yere fön makinesi topları uçurdu. Sizi yakalayacağım toplar. Hepinizi yakalayacak Poyraz. Poyraz daha uçmuyorlar bak. Hadi bana getir bir tane top getir, son kez, son kez uçuralım. Gel bakalım. Koy topu bunun üstüne. Koy topu bunun üstüne. Hayır, başka getir. O ağırlardan getirmişsin anneciğim. Sarıyı getir bakalım. Getir Poyraz'cığım. Getir getir getir. Hazır mısın?
Hazırım.
Hazır mısın? Çalıştırıyorum.
Çalıştı.
Hadi çalıştırdım, koy. <laughs> Poyraz hadi topu yakala. Yakala yakala. Yakala, çok iyi. Poyraz bak, ayağa kalkayım mı ben de?
Hazırım.
Bak ben de ayağa kalktım. Bak gördün mü, top böyle de uçuyor. Ay inanmıyorum.
Ne?
Hadi topu yakala bakalım bir.
Hazır, hazır.
Poyraz çok zevkli ya bu.
Sonra kesiyi kapat hadi.
Kapatalım mı?
Kapat.
Tamam, kapatıyoruz. Hoşça kal, hadi bakalım top. Aa, şimdi Poyraz bak, bu topu böyle götürelim mi? Rüzgar yapalım mı? Sen yapmak ister misin?
Evet.
Al tut bakalım. Tut. Şöyle otur yere, otur yere, otur. Tut. Bak buradan çalıştıracaksın. Al.
Ama çanta.
Oğlum çalıştıracaktın ama. Tamam. Tedirgin olduk. Bak şimdi top gidecek. Hazır mısın?
Hazır.
Top gitmeye hazır mısın? Hazırım. Hadi gidiyor. <laughs> Poyraz.
Anne. Anneciğim, anneciğim, dur, dur.
Efendim. Hadi git oradan top getir bana. Yürü koş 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 koş. Bak git oradan bir tane daha top getir. Yine bir uçuralım. Birkaç tane getir uçuralım hadi. Getir.
Anneciğim sen de gel.
Tamam ben buradayım, yanındayım, hadi gel. Sen al oradan birkaç tane top. Allah'ım evimizin her tarafı top oldu. Bir tane daha getir. Yeşil getir, sarı getir hadi. Hepsini getir bakalım. Hepsini getir bakalım.
Hı.
Getir getir getir. Şuraya koy. Şuraya koy. Koy.
Hı.
Şimdi git oradan bir de kırmızı getir. Hemen oturma, kalk. Kırmızı falan da getir. Kalk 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 kalk. Hadi bir tane de kırmızı getir. Bak şurada kırmızı var kapının orada. Getir. Kırmızı getir bana bir tane.
Sarı var mı? Poyraz bir de sarı getir. Bak şurada da sarı var. Onu da getir. Sarı da getir. Evet. Evet. Getir. Koy şöyle. Koy. Koy koy koy. Evet. Şimdi bir daha uçuracağız. Hazır mısın?
Hazır.
Hangi rengi seçiyorsun?
Bir tane bir kırmızı.
Hadi çalıştırıyorum.
Kırmızı bir top.
Hadi koy bakalım kırmızıyı. Koy. Aa, çok güzel. Uçuyor uçuyor uçuyor. Ta göklere uçuyor Poyraz.
Anneciğim, anneciğim, anneciğim.
Kapatayım mı?
Ben kapattım.
Kapat. Aa, kırmızı buraya kaçtı. Kırmızı nereye gidiyorsun? Hadi Poyraz bak şimdi bunları bir de yan yana şöyle uçuralım mı? Böyle o tarafa gönderelim mi oraya?
Tüh.
Oraya uçsunlar mı? Ne dersin?
Sana.
Bak şimdi Poyraz, bak şimdi hazır mısın?
Evet. Hazır.
Hazır mısın?
Hazırım evet.
Hazır mısın?
Evet.
Hazır mısın?
Oley.
Başlıyoruz. Ayağını çek. Evet, hazır mısın?
Hazır.
<laughs> Çalıştırıyorum. Wow! <laughs> Evet. Kaçtılar. Bay bay toplar. Evet, bu kadar yeterli. Poyraz'cığım, şimdi bir arkadaşlarımıza hoşça kalın der misin? Biz seninle yine toplarla oynamaya devam edeceğiz. Hatta toplarımızı toplamamız lazım çünkü evin her tarafı top oldu. Her tarafında rengarenk top var.
Anneciğim, anneciğim, anneciğim. Top.
Efendim.
Sana sana bir mavi top getir.
Tamam gel bir gel buraya gel bir. Bir arkadaşlarımıza hoşça kalın de bakalım.
Hoşçakalın.
Sizi çok seviyorum de.
Sizi çok seviyorum.
Beni takip etmeyi unutmayın de.
Beni tavukunu, beni tavukunu.
Bir de ne diyorduk? Bir de, bir de ne diyorduk? Bay bay.
Bye bye.
Öpücük at. Öpücük at. Öpücük at. El salla buraya. El salla. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Toplarla size veda ediyoruz.
Anneciğim, anneciğim, anneciğim. Ben buraya oturdum. Anneciğim, anneciğim. Dur.
Hoşça kalın.
Sen bastı.